Bir zamanlar rengarenk çiçeklerle dolu güneşli bir bahçede Ege ve Damla adında bir erkek ve bir kız kardeş yaşardı. Güllerin ve papatyaların arasında oynarken bir elma ağacının altında yaralı yatan minik bir sincap buldular. Küçük bacağı bükülmüş gibiydi ve korkudan titriyordu. Kalpleri şefkatle dolu olan Ege ve Damla, yaralı sincabı nazikçe kucaklayıp sıcak yuvalarına taşıdılar. Küçük bir kutunun içini sıcak bir battaniyeyle döşeyerek ona yumuşak bir yatak yaptılar. Her gün ona taze su, minik fındıklar ve böğürtlenler getirdiler. Yumuşak, rahatlatıcı seslerle konuştular. Yavaş yavaş küçük sincap onlara güvenmeye başladı ve bacağı iyileşmeye başladı. Parlak bir sabah artık tamamen iyileşmiş olan sincap bahçe kapısına doğru ilerledi. Ege ve Damla biraz üzgün olsalar da kapıyı açtılar, onu serbest bırakmaya hazırdılar. Ama kaçmak yerine sincap geri döndü ve onları takip etmelerini ister gibiydi. Meraklı çocuklar uzun ay çiçeklerinin ve mis kokulu lavanta çalılıklarının arasından sincapı takip ederek gövdesinde yüksek bir oyuk bulunan yaşlı bir meşe ağacına geldiler. Sincap çevikçe yukarı tırmandı ve Ege'nin küçük bir yardımıyla Damla oyuğa girdi. İçeride yumuşak yapraklar, yosun ve diğer sincaplarla dolu sıcak bir yuva buldular. Kurtarılan fındık onları ailesiyle tanıştırdı. O günden sonra Ege ve Damla'nın meşe ağacında gizli arkadaşları oldu, nezaket ve arkadaşlığın gerçek büyüsünü öğrendiler. Ve böylece güneşli bahçelerinde meşe ağacındaki gizli arkadaşlarıyla Ege ve Damla her günü maceralar, kahkahalar ve güzel bir arkadaşlığın sevinciyle dolu dolu yaşadılar.